Böyle, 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 böyle. Böyle, böyle, böyle.
Savunmadaki büyük hata Galatasaray şutunu yaptı.
Geliyor Kral Aslan, geliyor Kral Aslan. Allah'ın kuşları.
Gabriel Sara.
Hemen bir bitlendiniz hemen. Hemen heveslendiniz, bitlendiniz biraz.
Bu.
Ulan Kral Aslan hastalanır, yere kalkar gene kalkar. Yıkılmaz Kral Aslan. Allah'ın kuşları. Kral Aslan'ın büyüklüğünü size göstereceğim.
Golle sonuçlandı.
Allah'ın tüy yolmuş kuşları.
Aldık golü Piyasa'da.
Eyvah, yine Mümtaz Reis gaza geldi.
<laughs> Çat! Aslan evlatlarım, canım kardeşlerim. Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Biraz geç açtı bizim oğlan. <laughs> Golü geç kaldı golde.
Takımın yeni teknik direktörü Aleksandar Stanojevic
Ama sevincimi koydu. Sevincimi koydu, merak etmeyin yani.
görüntüdeydi. Çok erken bir gol Galatasaray takımın iki sıfır geriye.
Yani erken gelen bir gol arkası da gelecek.
Bu aralar bende de biraz formsuzluk var. Hakkınızı helal edin. Sövenler de oluyor bana. Senin haberin yok tabi.
Abdülkerim.
Bu Atletico Madrid maçı, Fenerbahçe Aston Villa maçı.
Sol kanada döndü. Jakov.
Bu aralar bir tık da benim yarımadayla uğraşmamdan dolayı bu haftadan sonra eleştirilerin hepsini dikkate alıyorum.
İlkay'dan Gabriel Sara. Torreira.
Hepsi aynı günde atmaya çalışacağım.
Dar alanda ev sahibi ekipte kaldı.
Aynı gün gelecek. Sebepli, bilinçli şekilde yapılan bir şey yok. Aklınıza bir şey gelmesin. Geldiği için zaten bana yazıyorsunuz. Ben sizden daha fazla isterim aynı günde atmak, sizlerle buluşturmak videoyu.
Hareketler. Sarı kart cezalısı ev sahibi ekipte.
Skor tahmini Mümtaz Reis var mı?
Gittiler bu arada.
Herkes Karagümrük puan alır diye söylüyor ama.
Joao Carlos sakatlığı dolayısıyla yok.
En, en az üç üç.
Devre arasında takımdan ayrılan isimler vardı.
En az üç gol bekliyorum aslan evlatlarımdan.
Şampiyonlar Noorland da geldi.
Devre devri ve yeniden sekizde Chelsea döndü.
Bir tane yorum yapalım mesela. Noorland geldi.
Fofana.
Vallahi ben şimdi o çocuğu bilmiyorum.
Görmedin. Bir
Galatasaray'da
Görmedim, bilmiyorum, bir şey
şey demiyorsun o zaman.
maçında, Brezilya maçında sakatlanmıştı genç oyuncu Arda.
diyemem. Mutlaka görmüşlerdir. Ona göre de değerlendirmişlerdir.
Arda oyunda değil. Singo'da yeni oyuncu girdi.
Bir şey diyemem.
Daha transfer geliyormuş bu arada.
Bir şey daha var, var, var tabii.
Kart var bu.
Yalnız üzüldüğüm bir nokta var. Bütün taraftarlara sesleniyorum. Şimdi ondan sonra Dursun Özbek istifa, yönetim istifa sesleri çok yanlış şeyler.
Uğurcan.
Birliği beraberliği bozmayalım. Allah'ın kuşlarına
Abdülkerim.
ümitkar yapmayalım kuşları. Yani bizim böyle olmamızdan ümitleniyorlar adamlar.
Barış Alper geriye tekrar Abdülkerim. Torreira.
Yapmayalım. Dursun Özbek Galatasaray'ın en başarılı tek, şey, başkanlarından biridir.
Uğurcan havalandırdı. Şalay'dan orta geriye doğru. Hatay kapatmaya çalışıyor. Şalay'dan seken Hatay kanada doğru.
Projeleri var. Bunların hepsini gerçekleştirdi.
Ricardo Esteban.
Bankalar Birliği Anlaşması'ndan çıktı.
Semih Kılıç'ı verdi pasını. Takıma yeni katılan isimlerden Ahmet Traore kendisi sahilde yok.
Muhteşem bir tesis yaptı. Avrupa'yı gidin bir görün. Muhteşem tesis, muhteşem. Sağ olsun, var olsun Dursun Özbek kardeşim. Onun için yakışmıyor yani Dursun Özbek istifa.
O mesafeyi.
Hatalar olabilir, herkesin hatası var. Okan'ın da hatası var, yönetimin de hatası olabilir ama her hatada istifa demek doğru değildir.
Ali kalecisine döndü.
Hele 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 Galatasaray devre arasında hiçbir zaman teknik direktörünü göndermemiştir. Böyle bir adeti yoktur. Sezon sonunda oturulur, konuşulur.
Torreira yaralı.
Her zaman böyle olmuştur.
E sen de sen de sen de Okan Buruk istemiyorsun ama.
Ben Okan Buruk'a...
Senin istemediğine
Sağ kanada
Ya kardeşim.
diyenler de var Mümtaz amca.
müdahale var top.
Hani tamam yönetimi eleştiriyorlar.
Tamam. Ama şu an şu anda Okan Buruk istifa et demem asla.
Sen diyorsun ya eleştirmesinler.
Osimhen karşı karşıya, Dokunamadı. Yine Galatasaray'da.
Sezon sonunda oturulur, konuşulur. Artılar, eksiler tartılır.
Osimhen.
Artılar fazla gelirse kalır, eksiler fazla gelirse gider.
Altı gol var bu sezon sadece.
Bu herkes için, Okan Buruk için değil yani. Geçenlerde bir yağmurda o muşambalar, yağmurluklar için söylemediklerini bırakmadılar.
İlkay.
Bakın kardeşim, başkanın görevi değildir bunlar.
Dakika içinde. Sol kanattan geçti Osimhen pozisyonu aldı içeriden doğru.
Yönetimin içinde hata vardır. Görev dağılımı vardır. Her şeyle ilgilenmez başkan.
Valerien Yaptı izin vermedi.
Öyle bir şey yok kardeşim.
Ev sahibi çıkmaya çalışacak şimdi.
Aa, Dursun Özbek kardeşimin bir tek hatası var.
Trabzonspor oyunculardan biri sağ kanada.
Onu da söyleyeceğim. Ben çok severim Dursun Özbek'i.
Berkay da çıkmaya çalıştı.
Bir tek hata yaptı.
Mücadelede Cengizhan izin vermedi.
Abdurrahim Albayrak kardeşimi alıp yönetime koymadı. Öyle bir kişi ki herkesin kabiliyeti farklı kardeşim. Kimse kimsenin yerine iş yapamıyor maalesef. Futbolcuların her türlü derdiyle ilgileniyor Abdurrahim kardeşim ya. Hiç kimse yapamaz bunu, mümkün değil. Bana göre Dursun Özbek'in en büyük hatası Abdurrahim kardeşimi ben çok çok severim. Onu alıp görev vermemesi. Offside var.
Şimdi savunma arkasına doğru tehlike var karşı karşıya. Ceza alanı içi gol pozisyonu.
Anam yatırdı yine bu Davinson'a yatıran yatırana.
Sağdan gitti. Uğurcan çıktı.
Yatıran yatırana. <laughs> doksana.
Bir bir oldu.
Ya yapma lan.
Fatih
Amına
doksana.
Karagümrük golü buldu.
kodum çocuğu.
doksana.
Yapma oğlum, yapma.
Davinson'u görmedi mi?
Yapma bak.
Nasıl yatırdı?
Bak Galatasaraylar, bak Galatasaraylar küfür ediyor sana, çok kötü yapacaklar ha.
Pazara gönderdi. Pazara gönder Fatih Karagümrük.
Ne olacak?
Fatih Karagümrük önde.
Öyle mi kadar? Ya yürü lan!
Değil mi?
Oo!
Aa!
Ya sıkıştırma. İstemiyorum. Sana da.
doksana doksana.
Taraftarların görüntüde
Okey.
Fatih Karagümrük attı.
işte gol anı.
Fatih Karagümrük attı.
Torreira faul yapmıştı. Uzun mesafeli pas.
Offside bekliyor Mümtaz Reis, offside falan yok. Şimdi bozuyor.
Savunma arkasına koşu.
Abdülkerim bozuyor. Of of of
Ve bir anda
Salak zaten.
of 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 şu golü anne gel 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 pazara gitti.
Serginho. Uğurcan'la karşı karşıya.
Yemin ediyorum harika bir gol. Bak son
Asist yapan
Ya bana ne ya o.
zamanlarda son zamanlarda izlediğim en mükemmel gollerden.
Serginho oluyor. Ve gol vuruşu Barış Kalaycı.
Ya aman aman beleşten gol.
doksana.
Kızıyor Galatasaraylar sana küfür ediyorlar. Allah Allah, kaç kişi söyledi bana ya?
Ne dedi?
Golle ilgili inceleme gerçekleştiriliyor Galatasaray sevgili seyirciler.
Vallahi billahi çok kötü yapacağız diyorlar ya. Vallahi billahi yemin ediyorum ya.
İlk kullandı.
Şoför söyledi, şoför minibüs şoförü ya.
Gol getirdi skor bir bir.
Ne dedi?
Ağzına sıçarım onun dedi bana bak.
<laughs>
Sinirimi gıcık, gıcık olmaya başladım dedi. Senin üstüne fazla geliyor dedi. Ne diyecek?
Fatih Karagümrük bir bir.
Ya böyle mi kalacak Allah'ın geri zekalısı?
Şimdi Abdülkerim'den verdi pasını şimdi sol kanada doğru.
Aha aha.
Bir çeyrek final bekliyoruz o Okan Buruk'tan değil mi?
Karagümrük hareketli hayata geliştiriyor şut pozisyonu.
Hakkımız.
Serginho vurdu, geçemedi rakibini. Sanchez.
Taraftarın hakkı
Çıkamadı Galatasaray. Çağatay.
Okan Buruk'tan bir
Pas içeriye doğru. Barış Kalaycı.
başarı bekliyor Avrupa'da.
Sergi.
En az bir çeyrek final bekliyoruz kardeşim. Para harcandı. Bu kadar masraf edildi. Transferler hala yapılıyor. Onun için bir çeyrek final bekliyoruz kardeşim.
üçe üç yakaladı Galatasaray savunması. Pas bekleyen isimlerden biri Serginho. Pas savunma arkasına Fred var. Serginho içeride. Orta son anda Yunus.
Aa küfür etti, duydun mu?
Yunus Akgün.
Koyacağım ya diyor.
Ya.
Ben ben sana bir şey söyleyeyim, çok
Artık hemen kullanıldı.
Ya.
bir futbolcu böyle küfür ediyorsa
Ya ya da eder. Eder ben de ederim. Lan var mı üç tarafı?
Geçmişti. Torreira dokundu topa.
Manyak herif.
Çağatay.
Sanki hiç edilmeyen şey de
Berkan İsrail.
Abi bence
hiçbir yerde yapılmıyor sanki.
Onun pası.
bence yanlış.
Ceza alanı içi.
Ya boş ver, bırak şimdi yanlışını yedirme ya.
Ceza alanı. Pas geriye doğru. İlk yarı tamamlandı.
Evet, ilk yarı Fatih Karagümrük bir, Galatasaray bir, Mümtaz Reis.
Atatürk Olimpiyat Stadı'nda Trendyol Süper Lig'de on dokuzuncu haftada Mısırlı Konteyneri maçıyla Galatasaray maçının ilk yarısı bitti.
Evet, ikinci yarı farklı goller gelecek. Bekliyorum golleri. Yani bu böyle bitmez.
Allah'ım güzel Rabbim ya Rabbil Alemin bugün Karagümrük kazansın ya Rabbil Alemin, amin.
Bu oyun satıyor ve
Ya manyak manyak konuşma, ben şimdi çarparım elimin tersinden. Gerizekalı kalk yanımdan.
bir de başlamıştı ilk yarı öncesi.
Dangalak herif.
Beşiktaş birinci oluyor da biz mi bilmiyoruz oğlum?
Burası Galatasaray'ın evi.
He?
Bu köşede Galatasaray köşesi.
Ya ben Galatasaray'ın kaybetmesini istiyorum.
Galatasaray köşesinde böyle konuşturmam seni. Hadi yallah.
Ceza alana bir
Böyle gol işte bak.
Ananı avradını.
İşte böyle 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 böyle.
yine sağ imza atıyor.
Böyle koyarlar işte böyle böyle.
Kendisinin ve takımının ikinci golü.
Yani kardeşim bunların arzularını yok edin, yok edin.
elli birinci dakika Galatasaray bir sıfır öne geçti.
Ümitlerini söndürün bunları. Bu kuşların ümitlerini söndürün.
Gabriel Sara maçın yıldız oyuncusu şu ana kadar.
Çakın boyna çakın. Siz çaktıkça Kadıköy'den ses çıkıyor. Siz çaktıkça İnönü'den ses çıkıyor.
İşte golün öncesi geriye bıraktı Sanchez'e.
Allah'ın kuşları! Kral Aslan'la baş edemezsiniz.
Ondan sağ kanada.
Bunu öğrenin kuşlar.
Şalay Dört kez kafayla.
Tüy yolumuş kartal kuşu ne oldu lan? Sesi soluğu mu kesildi? Çakınca ha?
Şey değil.
Galatasaray ikinci yarıda bir dakika
Ay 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 ay. Daha geliyor, daha geliyor, daha iki tane daha geliyor.
ceza arıyor.
Kupanın şeklini unuttular adamlar ya.
Görüntüde.
Şampiyonluk kupasının nasıl bir şeydir diye soruyorlar. Geçen gün Fenerbahçeli bazı gençler soruyordu bana. Mümtaz Baba şu şampiyonluk kupası nasıl bir şey diye. <laughs>
Pas hatası yapıyor. Galatasaray tehlikesi sürüyor. İlkay Gündoğan yaptı ortayı. Cezaları göz kontrol.
Koydu!
Gündoğan.
Koydu be!
Sikeyim böyle
<laughs>
Nefis bir gol
nasıl bir gol ya.
Topu göremediler be topu! Topu göremediler topu!
elli birinci dakika. Gabriel Sara yükseltti.
Cart diye! Topu göremediler topu. Öyle bir çaktı ki topu göremediler.
Vallahi
<laughs> Top nasıl geldi kaleye girdi diye.
Göğsüyle ön anlık kararı.
harika koydu vallahi.
Ay day.
Çok sert bir vuruş yakın mesafede.
Ya Osimhen farkı evladım be. Ya boşuna mı verdi seksen milyonu sana Dursun Özbek aslan kardeşim be.
Altay bu hatayı yapıyor. İlkay'ı kurtarıyor Ve Osimhen
İşte böyle çakasın diye. Tüy yolunmuş kartal kuşu sesini kesti.
sağ kanada döndü Mario Lemina. Şalay.
Üçüncü golü çakınca kartal kuşu kuzuya döndü. <laughs> Kuzu gibi oturuyor orada.
Az önce Victor Osimhen Türkiye kariyerinde Fatih Karagümrük'e karşı attığı ilk gol oldu aynı zamanda.
Seslerini böyle yapacak. Çakacaksın. Evladım öğrenin artık ya. Çakacaksın, kuşlar sesini solunu kesecek. Kanarya da kesecek, kartal da. Bakın bakın, bakın da görün.
Bu pozisyon için.
Bu tüy yolmuş kartal kuşunun sesine bak.
Ceyhun sesi güzel.
Bakın bakın. Hareket yok. Bir anda sustu. Bir anda şekil değişti. Hemen, hemen ve hemen. Demin var ya, uuu, atıp tutuyordu. Ne oldu Allah'ın kuşu, ne oldu?
Kabe'de acıları mı der Allah.
Ne oldu Allah'ın kuşu?
Felekten elime bir yer der Allah.
Skor ve oyun anlamında bulamıyor.
Allah'ın kuşu. Ay ay ay. Sinirden oynuyor adam. Kuduruyor.
Uğurcan.
Şerefinize içiyorum kuşlar bu çayı.
Abdülkerim kapattı. Diego'nun koşu yolunu.
Tarihin şeyi. Çok güzel Rize çayı.
Offside'e yakalandı.
Halis Rize çayı. Halis. Rize'den geldi. Rizeli evlatlarım gönderdiler. Kuşların şeyine işlediler. Onların aşkına. Kuşların aşkına. Ay ay. Ben de onların aşkına içiyorum. Ay ay ay.
Biraz sonra değişiklik.
Bunların hepsi kilolu. Abdülkerim kilolu. Bak. Okan Buruk evladım, ben buradan görüyorum bak. Abdülkerim kilo almış. Kaan kilo almış. Bunları erit erit. Öyle bir çalıştır ki bunlar erisin. Böyle olmaz.
Ve mücadele tamamlandı sevgili seyirciler.
Evet, Karagümrük bir, Galatasaray üç maçın sonucu.
Kazanan Galatasaray.
Mümtaz Reis mutlu, Galatasaraylılar mutlu.
Evet. En az üç gol demiştim.
Karagümrük bir, Galatasaray üç.
Galatasaray'ın puan kaybetmesini bekleyenler üzgün.
Galatasaray maçı tanımıştı.
A, üzgün çok kuşlar. Kuşlar son derece üzgünler. Daha çok üzülecekler. Çok daha neler görecekler. Şu transferler de geliyor.
Mücadele geçen
Aslan Dursun Özbek kardeşim benim. Hepsini gönderiyor, yapıyor.
İlkay Gündoğan'ın ortasında Giovanni Alcantara'dan
Üstüne de koyarak geleceğiz. Bu sene hem kupayı kaldıracağız, hem Avrupa'da başarılı olacağız.
Barış golü sevinci
Evvel Allah'ın izniyle.
Arayla Galatasaray iki gol önde Galatasaray.
Sizin en önemli maçınız şu anda Manchester City maçı.
Fatih Karagümrük.
Onu, onu da hallederiz, merak etmeyin.
Bakalım, bakalım ne olacak.
Onu da hallederiz biz, kral aslanız biz. Videoyu beğeniyorsanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.